Herkese merhaba arkadaşlar. Saat gece yarısı 2'ye geliyor. Bıdıkları ziyarete geldim. Uykumdan uyandırdılar beni. Karong'un sesi çok çıktı. Muhtemelen karşıya köpek falan geldi. Dedim bıdıklara bir bakayım. Sizi alıp götüreyim ben. Birlikte uyuyalım. Hı? Mamba. Olur mu kızım? Köpekler karşı tarafta çok bağırıyor. Biraz da rüzgar var. Dedim bir bakayım. Gece ne yapıyorlar? Sesleri dinliyorlar arkadaşlar. Senin ben tipini yerim ya. Uyku modundalar. Fazla rahatsız etmeden flaşı da kapatayım. Gece bu şekilde uyuyorlar demek ki. Bıdıklar. Buraya niye yatmıyorsunuz lan? Burada yer yaptım ben size. Oğluşum. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bak Mamba uyanık, Kobra uyuyor. İşte bu yüzden çoban olan arkadaşlar genelde çift köpek alırlarmış. Çünkü dişi her zaman daha tetik ve uyanık oluyor. Ama Kobra beyefendi mışıl mışıl uyuyor. <laughs> Oğlum. Evet, fazla rahatsız etmeyelim arkadaşlar. İyi geceler, iyi uykular. Görüşmek üzere.